Dört küçük arabanın gösterisine hoş geldiniz. Bu bir oyuncak top havuzu. Dört araba bugün balık tutmak için buraya geldiler. Üç tane kovaları var. Büyük boy kova, orta boy kova, küçük kova. Kaç tane oltaları var? 1, 2, 3, 4. Hepsinin oltası var. Balık tutabilirler. Bak, sarı araba küçük bir balık yakaladı. Balığı hangi kovaya koymalıyız? Evet, doğru. Küçük balıklar için küçük kova. Mavi arabanın yardıma ihtiyacı var. Ne kadar büyük bir balık böyle. Büyük balığı büyük kovaya koyalım. Bakın, yeşil araba orta boy balık yakaladı. Orta boy balığı orta boy kovaya koymak gerekir. Hadi kaç balık yakaladık sayalım. Büyük balık 1, orta boy balık 2, küçük boy balık 3. Balıkları yakaladınız arabalar. Harika.